Bıçaklı cinayetin adresi Konya. Öldürülen 17 yaşında. Cinayet zanlısı da çocuk yaşta. O da 18'inden küçük.
17 yaşındaki genç kavgada bıçaklandı. Ölüm haberini alan arkadaşları hastane önünde sinir krizi geçirdi. Konya'nın Selçuklu ilçesinde yaşayan Mahmut El Muhammed meydanda arkadaşlarıyla oturuyordu. İddiaya göre bir başka gruptan biri ne oturuyorsunuz diye çıkıştı. Taraflar arasında çıkan kavga kanlı bitti. 17 yaşındaki Suriyeli genç göğsünden bıçaklandı. Ambulansla hastaneye kaldırılan genç tüm çabalara rağmen hayatını kaybetti. Ölüm haberini alan arkadaşları gözyaşlarına boğuldu. Kimi sinir krizi geçirdi. 18 yaşından küçük olduğu belirtilen saldırgan çok geçmeden yakalanıp Çocuk Şube Müdürlüğü'ne götürüldü. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.